Herkese merhaba. 20. sezonun 3. savaşına hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda gördüğünüz gibi Void, Venom ve Havok takımını aldık. Bu savaştaki yolum Spider Gwen'le başlıyor. Örümcek Gwen yani. Oradan Ebony Maw'u alacağız. Oradan Dark Hawk. Ortak karoda yedek iyileşme var. Sonra Korg. Ama maalesef bu iki dövüşte de çekim hatası oldu. Dark Hawk ve Korg'u izleyemeyeceksiniz o yüzden. Oradan sonra cezalandırıcı 2099'a gideceğiz. Oradan Long Shot. Long Shot zor ihtimal demek. Oradan Mordo'ya, Mini Boss ve oradan da Guardian'a. Bunlar benim olacak. Long Shot aynı zamanda tabii uzun menzil de demek ama buradaki anlamı zor ihtimal ve gördüğünüz gibi inat karosunda da boss taş adamımız var. Global karomuz inat. Şimdi ilk sektördeki yolumuza giriyoruz. Dördüncü yol orası oluyor burası. Örümcek Gwen. Çeşitli hero'lar için Venom aldım. Hiç zorlanmayayım diye. Venom düzgün artış ve uzun mesafeli ilişki vardı gördüğünüz gibi. Ve inat karosu Örümcek Gwen de savunandı galiba. O yüzden etkileniyor karodan. Venom'la dümdüz çok rahat dövebiliriz. Spesifik bir hero. Yani spesifik bir taktik yapmamıza gerek yok. Aynı zamanda Venom da bir savunma hero'su olduğu için kusursuz blok yapma ihtimali var İnat karosu sayesinde. Evet, dümdüz rahatça dövüyorum gördüğünüz gibi. Gerçekten Venom'un buff'ı çok güzel. Böyle örümceklere kaçış yaptırmaması çok güzel bir özellik. Kademe 1'de bunu kullanacağımı hiç düşünmezdim. Bu arada aynen kademe 1'de savaşıyoruz. Ama kademe 1 ile 3 çok fark, hatta hiç fark etmiyor biliyorsunuz. Sadece değerler daha yüksek görünüyor. Ama güçlendirilmiş kara yok. Atıyorum %300 sağlık veriyorsa o yine %300 sağlık veriyordur. Ve evet gene bildirimleri kapatmayı unuttum. Bunu özelliği nasıl yeneceğim bilmiyorum. Yani bu huyumu nasıl yeneceğim? Hep unutuyorum. Unutkanlığımı nasıl yeneceğim bilmiyorum. Her seferinde unutuyorum kapatmayı. Alarm kuracağım vallahi artık. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi dümdüz vurarak %25'e kadar geldik. Kusursuz blok olasılığı deyip canımızı arttırıyoruz. Gerçek isabet açıp knockout ettik rakibimizi gördüğünüz gibi. Tam Venom'a uygun bir kara oldu. Evet. Şimdi burada acele ettik ama yine de dalmak istedim. Önemli değil. Ebony Maw'a gireceğiz. Burada düzgün arttı, şiddet, ağır top ve güç alternatifi var. Ayrıca gel git yer eser karosu da var. Arkadaşlar. Beklemeden Void kullanmak istedim. Burada acele ettim bu arada. Takıma normalde Quake alacaktım ama aceleye gelince Void aldım. Böyle yanlışlıkla Quake'i ittifak macerasına Doom'a aldım. Sonra Allah'tan Void alternatifi aklıma geldi. Onu kullanıyorum şu anda.
Biraz zorlayıcı bir savaş oldu ama bu. Hem gel git yere ser hem de şeyi takip etmekte biraz zorlandım. Ebony Maw'un sayacını. Bizim üstümüzdeki sayacını. Neyse ki kusursuz blok yapıyoruz. Çünkü yere de devirmemiz gerekiyor Ebony Maw'u. Gel git karosu var. Çift siper yapmak önemlidir. Gördüğünüz gibi çift siper yapıyorum burada. Yoksa yere devirmek zor olabilir Ebony Maw'u özel saldırı dışında. Şu anda üstümüzde bocalama var. Evet, burada kaçtım sandım. Durdurulamaz olması da çok kötü bir şey. Hı. Şu anda Ebony Maw hakkında konuşuyorlar. Şu anda ben ona dalıyorum ama. <laughs> Evet, bozma yedik. Iska geçtik çünkü. Burada şanssızlığıma da hep orta saldırıları attı Ebony Maw. Bakın burada da ıskaladım. Yine bocalama geldi o sırada ve gene bildirim yüzünden göremedim. Vallahi kapatmam gerekiyor onları. Evet, bocalama ve hiddet var gene üstümüzde, bekliyoruz. Ve bu gelgit karosu yüzünden bu arada onu yere serdikten sonraki hiddetimizi kaybettiğimizde maalesef üstündeki bütün zayıflatıcıları temizliyor Ebony Maw. Aynı zamanda da bu bir savunan hero'su biliyorsunuz. Ondan yok edilemezden de etkileniyor. Birazdan tüm etkileri kaldıracak üstünden. Hiddetimiz bitince ve kaldırdı. Evet, ikidir şey yapıyor. Ağır saldırıya kaçıyor ilk vuruşundan sonra. Ondan bir şey yapamıyorum. Heh. Bir yere sermek istiyorum onu. Seremiyorum ama. Her seferinde bir vuruşunu yapıp ağır saldırıya kaçtı. Orada şanssızlık oldu. Evet, L2'si geldi şimdi de. Bakın gene aynı şeyi yaptı. Ya o iki orta vuruş yapıyor ya da bir kere vurup ağır saldırıya kaçıyor. Şanssızlığım işte. Tam tersi olsa tam tersini yapar. <laughs> Çift sipere devam. Yere serme yapıldı gene. Evet ve knockout ettik gördüğünüz gibi. Biraz zorladı ama. Bekleyebilirdim. Evet, şimdi maalesef Dark Hulk'la Korg dövüşünü atlıyoruz. Direkt Havok'a atlıyoruz. Burada ilk arkadaşı denemek istedi. Guardian'la. Ben ama olmayınca Havok'la girmeye karar verdim ben. Keşke baştan ben girseymişim ama Guardian da çok iyi bir counter burada. Böyle Havok'un enerji vuruşlarını da siper yapabiliyor Guardian çünkü. Kinetik aktarım karosu da var. O yüzden siper yapmadan oynamam gerekiyordu burada.
Ayrıca bu zırh kırma karosu da canımı arttırmama yardım edecek. Hiç temas etmeden oynuyorum Havok'a. Yani bana dokunmasına izin vermiyorum rakip Havok'un. Kinetik aktarımdan etkilenmesin diye. Zaten durdurulamaz ve kaçış açıyor. Bir de şeyden güç kazansa vuruşlardan çok kötü olur benim durumuma göre. Ondan L1'i dolar dolmaz da atmasına izin veriyorum. Bazen vuruyorum tabii gelip. Çünkü L1'i zaten uzun sürüyor. Böyle 3-4 saniye falan sürüyor. O yüzden durdurulamazını çok şey yapamıyor. Özel saldırısı kısa süren birini koymak lazım buraya daha çok. Mesela Killmonger hemen atıyor özel saldırısını. İkinci özel saldırısı sadece uzun sürüyor. L1'i biraz daha kısa. Evet, L3'ümüzü atıyoruz. Sadece özel saldırıdan hasar vereceğiz. Plazmadan hasar almayacak Havok. Alsa ölmüştü zaten direkt. Ondan burada iki kere L3 atmamız gerekirdi eğer Havok'un canı full olsaydı. Ve canımızı da plazmalardan, zırh kırmadan da çok güzel fullledik. Evet, Havok'u da hallettik gördüğünüz gibi. Şimdi sırada cezalandırıcı 2099 var. Burada öfke karosu var biliyorsunuz. O yüzden Venom kullanacağım. Aslında Void de kullanabilirdim. Venom kullanmak biraz riskli oldu. Sınıf avantajı olduğu için ayrıca güçlendirme de var. Evet. Sadece hafif saldırı yapacağım. Orta saldırıda, özel saldırıda yapmayacağım. Gördüğünüz gibi. Açmıyor öfke karosunu. Ucundan açmıyor. Blok yapıyorum ne olur ne olmaz. Kusursuz blok şansımız var çünkü. Evet, kanamalar da çok güzel yardım ediyor öfke karosu için. Buraya cezalandırıcı hiç olmamış. Yine bu rakibin dizimi iyi. Çok iyi dizim yapmışlar ama buraya daha iyi birini koyabilirlerdi. Mesela cezalandırıcı uzaklaştığımız zaman güç basan karo da güzel olabilirdi. Yine bu kadar yine çok etkili olmazdı ama en azından blok ve epey can alırdı. Çünkü bu hero'nun knockout alması biraz zor. Kontrol karosunda belki, yani akış karosunda alabilir ama bunda zor. Evet, gördüğünüz gibi %18'in altına indiği ve gerçek saldırı açtığı için şey oldu ama atmasına izin vermiyorum özel saldırısını ve alıkoyma yaparak bitiriyorum savaşı gördüğünüz gibi. Asla bloktan çıkmayarak özel saldırısını tetikletmedim. Bu şekilde orada korktum biraz. <laughs> Evet, geldik Long Shot'a. Long Shot'a güç odaklanması 2 karosu var. Pek sorun değil. Çünkü L1'ini getirir getirmez L1'ini attırıyoruz ona.
Kalbi temiz açmadığı sürece L2'sini attırmakta da sakınca yok. Ama siz attıracağım onu derken kalbi temiz de açabilir. Çünkü siz saldırıdan sıyrıldığınızda veya o sıyrıldığında falan iyi karma basıyor. Evet, her dakika L1'ini spamlattığınız sürece Longshot'ın çok rahat döversiniz. Sınıf avantajından yararlanmak için de Void kullandım. Ve Venom da kullanabilirdim mesela. Ama dezavantaj olsun istemedim. Bu kusursuz blok özelliğinin saldırı şampiyonlara da verilmesi gerçekten çok güzel bir özellik. Evet. Gördüğünüz gibi çok rahat alabiliyoruz Longshot'ı. Hüner karosu hiç önemli değil. L1'inden kaçışı kolay onun. Ama L1'i yersek de çok fazla canımızın gideceğini bilmek de cabası. L2'si zaten direkt öldürür sizi. Eğer kalbi temiz açtıysa ve üstünüze kötü karma varsa. Üstünüze kötü karma almak da siz farkına varmadan alıyorsunuz kötü karmayı. Evet, bakın aldık 3 tane mesela. L2'si gelse bitirmişti bizi. <laughs> Ama Void için sorun değil bu. Yani pasif yakma yemiyor büyük ihtimalle Void diyebiliyorum ben. O yüzden Void'leri rahatça dövebilirsiniz. Bu dövüş esnasında pasif yakmayı Void'in yemediği aklıma gelmedi. Ama yani mesela Corvus şoktan hasar almıyor ama pasif şoktan hasar alıyor. Ama Corvus'ta mekanik tamamen farklı. Ben bunu bir duelloda deneyeceğim Longshot'ı. Longshot'a karşı yani hasar almıyor, almaması lazım ve almıyordur büyük ihtimalle. Şimdi Mordo'ya geldik. İki tane can potu basıyorum ne olur ne olmaz. Bunun karosunda çünkü yine öfke karosu var, iade politikası. Ayrıca Mordo, yok pardon, savunan hero'su değil, kontrol hero'su. Güçlendirme de basıyorum bir tane ne olur ne olmaz. Evet, %10'luk yeşil güçlendirmeyi bastık. Bu bir minibus olduğu için ve sağlığı çok arttırıldığı için öfke karosundan pek etkilenmez. Yani öfke karosunu çok takmama gerek yok. Zaten vuruşları birer birer götürüyorum. Burada oyun takıldı gördüğünüz gibi. <laughs> Geriye kaçamadım. Direnme attı. Çok şey oldum orada, ayar oldum. Eğer şey olmasaydı son vuruşu da direnme yapsaydı çünkü özel saldırı 3'ünü atacaktı büyük ihtimalle. Burada güç kazanma, yani takviyeler de %150 uzatılıyor. Bir güç kazanma açtım yani canın 2,5 uçuğunu doldururdu. Ama neyse ki iki korkutma özelliğini de attık. Artık güç kazanmasına veda ediyor. Onu da kafamıza takmıyoruz. Tek taktığımız şu anda normal olarak birini dövüyoruz. Özel saldırısını getirip attırmak. Takviye açtığı zaman ağır saldırı atıyoruz. Yapmıyor özel saldırısını çünkü genelde veya karşı atak yapmıyor. Çok nadiren yapıyor onu.
Evet, bakın hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Yerimizde duruyoruz öyle. Ve Void korkusu geldi. Burada biraz dikkatli vurmaya başlayacağım şimdi. Void korkusu epey bize saldırı verdi. Çünkü o öfke karosunu artık tetiklemeye başlıyoruz burada yavaş yavaş. O yüzden bloğa vurmaya başladım sürekli. Void korkusu geçene kadar bloğa vuracağım. Evet, gördüğünüz gibi iki hiddet gibi bir şey biriktirmiş. Üçüncüsü kendi hiddeti ve takviye uzatması olduğu için çok uzun sürüyor kendi hiddeti de. Evet, iki hiddet birikmiş şu anda. Mordo da 3 tane daha biriktirirse engellenemez olacak. Şu an kendi hiddetini açtı gene. Void korkusu da geçmek üzere. Ve çok da bloğa hasar veriyor o hiddetler olduğu için ve Mordo'yu aldık gördüğünüz gibi. Tam düşecekti. <laughs> Aparkat attık. <laughs> Öyle oldu tam. Evet. Bir video kontrolü yapmışım orada. Şimdi de Guardian'a geldik. Guardian hiç güzel bir karoya konmamış. Burada özel saldırısından kaçmasını biliyorsanız dümdüz döverek alabilirsiniz. Güç odaklanması bir var sadece, ona dikkat edeceksiniz. Bir de işte L1'inden kaçmayı bildiğiniz takdirde dümdüz dövüp alabileceğiniz bir hero. Yine sınıf avantajı olsun diye Venom kullandım. L1'inden kaçmak oldukça kolay. Zaten diğer kalan kısımların işin ilk ışını atıyor, sonra kalan kısımlarını da sadece geriye giderek kaçabiliyoruz. Arada ağır saldırı atarak zırhını kırıyorum. 14 saniye sonra bu zırhı tekrar oluşturuyor daha hızlı dönmek için. Guardian'a Quake kullanamazdım çünkü Guardian'ın biliyorsunuz yetenek isabetini düşürdüğünüz anda bir şok veriyor size. 3, yani daha doğrusu yetenek isabeti 3 saniyeden fazla bir süre düşük kalırsa üstünüze çok yiyorsunuz ta ki o yetenek isabeti düşürülmesi kalkana kadar. Yani Quake olmaz neredeyse. Şoktan ölürsünüz. Hulkbuster gibi. Gördüğünüz gibi dümdüz rahat dövüyoruz Guardian'ı. Evet, gerçek saldırıyı da açtık. %11 canı kaldı. Bir ağır saldırı da çok güzel ağır saldırı vallahi. Zırh kırma falan güzel bir şey. Ama tabii bu konuda kral neydi? Symbiote Spider-Man ve Guardian'ı da aldık. Mini bosslar kolay konmuştu sol tarafta. Ama bu Vision tabii ki çok iyi, iyi mini boss. Ve savaşı aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Boss'a ben de almıyordum. Ama boss'u da ben aldım. Bir knockout verilince kalanı ben bitirdim. Gördüğünüz gibi Seven, ben ve Western MVP olduk. Seven, tebrik ediyorum birinci MVP olduğu için. Congratulations Seven. Western 3.45 taş adamı tekledi kırmızı omegasıyla arkadaş. He one-shotted rank 3 thing with his Omega Red. I would like to congratulate him. Onları da bir analım dedim yani onların dilinde konuşarak.
Gördüğünüz gibi çok ucu ucuna kapışıldı. 32 savunma zaferi biz, 29'da onlar verdi ve kademe 1 ödüllerimiz de bunlar. Şimdi onları alıyoruz. 380 6 yıldızlı parça. Daha oluşmasına var ama tabii 6 yıldızlının. Burada daha çok sadakatler önemli. Gördüğünüz gibi Seven'la benim 10 saldıran zaferimiz var. Kork, Dark Hawk ve Boss savaşımı gösteremedim maalesef. Zaten Boss'ta kalan az canı aldım. Evet. Bu da genel bakışımız. Savage Squad ittifakını çok güzel zaferle sonuçlandırdık. West''i tebrik ediyorum. Seven'ı da tebrik ediyorum. Gerçekten o 3.45 taş adamın 3.45 200 kopya Omega ile teklenmesi çok güzel oldu. Ve kademe 1'deki ilk zaferimi almış oldum bu sayede bu sezonda. Çok güzel bir savaş oldu. İnşallah ustada başlayacağız ki ustada başladık büyük ihtimalle. O şekil. Bir sonraki savaşlarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.